Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Defne Topcu, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Merdiven Obby oynuyoruz. O zaman hiç uzatmadan videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi şu hatırlatmayı okuyalım. Sadece bir merdiveniniz var. Onu almak ve tekrar kullanmak için tekrar tıklamanız gerekir. Denetim... Tamam. Teşekkür ederiz. Arkadaşlar bazıları da var. Onların olması iyi oldu. Onlar da merdiven koyacaklar. Bir merdiven koysun arkadaşlar. Lütfen lütfen. Ben koyuyorum. Hazır mısınız? Ay hiç kimse yapamıyor. Ben yapabilir miyim? Göz de yok. Ay hiç kimse koyamıyor. Bekleyin. Göze girmek de yok. Ya nereye düşürüyorsun? Şimdi. Düşürün. Hadi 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 hadi. Orada geçebilirdik o aradan. Ama geçmedik. Hadi hadi. Tamam. Hadi. Aa, zıplama yok. Zıplama yok, şaka gibi. Şaka gibi zıplama yok. Ay annesi geçtiniz. Bana da bana da bana da bana da. Den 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 den. Ay gitti mi benim merdivenim? Dur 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 dur. Düştüm. Düştüm arkadaşlar. Arkadaşlar düştüm ya. İt canım. Bazıları var, onlar da merdiveni itiyor. Ay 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 ay. Evet hala merdivenim var. Ama biz kaldık. Ay şaka gibi. Ay şaka gibi. Ha düşür. Düşür kız. Düşür. Düşür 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 düşürün. Düşürün düşürün ve zıplama yok gerçekten. Ay diğerler merdiveni unutmuş. Allah'a şükür. Yoksa biz geçemezdik. Biraz zor. Şimdi. Göz de yok. Ha, birisi koydu. Birisi koydu. Onun yardımıyla zıplama yok, şaka gibi gerçekten. Hadi tamam. Arkadaşlar merdiveninizi alın. Şaka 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 gibi ben geçemedim. Şaka gibi şaka gibi düştü kız merdiveni. <gasps> Alamadı. Oradan alamadım.
Şuradan alayım merdivenimi hemen. Şöyle koy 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 koy. Kız geçin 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 geçin. Geçtiğin zaman alacağım, evet. Kız sen koyarsın, o kolay. Ay şaka gibi şaka gibi şaka gibi ben kaldım, ben kaldım. Beni de alın, beni de alın. Hı. Oradan gidince bir şey olmuyor arkadaşlar. O yüzden buradan gitmeliyiz. Gidin binin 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 gelin gelin. Gelin, aferin. Aferin size. Neden kaydık oradan? Of ya. Neyse. Yapacağız. Yapacağız, yapacağız, yapacağız. Öğrendik. Hadi düşürün. Kız tepeme düşürmeyin. İleri düşürün. Arkadaşlar başkasının merdivenini zorlamayın lütfen. Ya gitti merdivenim gitti. Ha. Göz de yok, şaka gibi. Arkadaşlar siz zorlamayın. Aa, alırım ha merdivenimi. Ay şaka gibi. <laughs> Gerçekten. Kaç kere şaka gibi dedim. Gitsene Defne. Ay kaldırmayın kaldırmayın, durun durun. Bekleyin, ben yapacağım. Ve mükemmel bir atış. Durun arkadaşlar, durun arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Ay kız. Göz yok, göz olmaması çok kötü. Şöyle. Ay neden olmuyor? Ya buraya basmam lazımmış. Durun arkadaşlar, ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Ayıp yani. Ayıp, gerçekten ayıp. Gerçekten ben koymama gerek var mı? Koyayım ben de bir. Hemen koyayım, koyamadım. Şimdi bekleyin. Durun durun bir durmayın, durun bir, durun bir. Hadi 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 hadi, hadi. Tamam. Buradan gidelim. Merdivenim bitecek yakında. Merdivenleri ben nereden alıyorum? Şu var ya, şu çok fena.
Ay ben neden buraya basıyorum? Oraya basmam gerek. Ay ne yaptınız? Ne yaptınız ama olacak şey miydi? Üstüme merdiven düştü. Almayın merdiveni. Şimdi. Tamam tamam durun tamam. Ay. Hemen bakın. Koyacağız tamam mı? Kim? Koyacağız. Koyup atlamamız lazım ama yapamıyoruz. Göz de yok zaten. Kaldırmayın. Hadi. Bir kısmet olur dedim ama olmadı. Ama olmadı. Buraya kim koyduysa ona gerçekten çok razı olsun. Ha, bu kadar da gerek yoktu. Ya ama neden ama? Oradan geçerdik, neden sildiniz? Çok sinirlendim. Çok sinirlendim. Çok sinirlendim. <gasps> Sinirlendim. Koyun hadi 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 hadi. Hadi. Biriniz koyur. Biriniz koyar. Koyarsınız. Koyarsınız. Geçeceğiz geçeceğiz geçtik. Aferin. Birini tuttursun. Birini tutturun. Durun ben yapacağım. Ben tutturacağım. Hep ben mi yapacağım yani? Hep ben mi yapacağım? Hadi. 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 Yapamadım. Ben de yapamadım. Tamam. Kız. Kız düşürün. Düşürün. Tamam. Kız neden gidemedim? Sildiler ha. Burada düşmez herhalde. Tamam. Burada koyarız. Siz de koyarsınız. Koyun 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 koy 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 koy. Tamam, bu da tamam. Beni de alın. Neden almadınız? Ben size yapıyorum. Gitme merdiven. Uslu durmalısın. Uslu dur. Durun gelin gelin gel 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 gel. Tamam. Ya. Düşme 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 düşecek gibi. Düşecek gibi, her an düşecek gibisin. Her an neden bana böyle yapmadınız? Şimdi burada ne yapacağız?
Ay gitti. Ay kusura bakma, kusura bakma. <laughs> He, gitmemiş. Yaparsın. Ben bir dokunsam. Aa, düşüyor. Göz de yok. Şaka gibi. Aa, düştü. Şimdi. Yaparsın. Yapamadın. Aga be, dur be. Ay, nasıl tutturacağız biz bunu? Biz insanız. Ha? Ha yani diyecektim ama olmadı. Ha, dur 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 dur. Durun bekleyin, yapacağız. Yaptıktan sonra gelelim. Durun, ellemeyin ve ellemeyin. Durun. Şimdi bekleyin bana. Şimdi ay zıplama yoktu, zıplama yoktu, zıplama yoktu, zıplama yoktu. Unutmayalım. Bir tutturabilsek. Dur, tutturacağız. %1 ihtimal tutturacağız. Tutturup geliyoruz, tamam mı? Durun, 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 durun. Yaptık, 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 yaptık ama o düştü. Şimdi biz tek başımıza yapamayacağız <laughs> gibi gözüküyor. Kız gitti. Gitti şaka gibi. Ben çekileyim, sen koy bana. Bana koy. Koy bana, koy bana, koy, koyamadım kız. Bana koy yapma. Kız gitti benim yüzüm. Şimdi ben tek kaldım. Şimdi ben tek kaldım. Nasıl ne yapacağım? Şeyde göz olmaması beni ayrı bir şey yaptı. Göz yok abi. Gelemiyorsunuz kız buraya. Sen neden gelemedin? <gasps> Düşüyor. Yapamıyoruz ve göz yok. Yanlışlıkla. Arkadaşlar bir çokluk görmek istiyorum. Ben şurada bir çokluk var. Burada bir çokluk var seninki. Çokluk çokluk. Ay ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Lütfen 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 yapmayın öyle. Aa, benim hangisi benimki? Al şunu. Hı. Hadi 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 hadi. Tamam. Arkadaşlar dur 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 dur. 12 dur. Evet. Evet. Neden siliyorsun? Ayıp değil mi? Ha ben yaparım. Benim şeyimden geç yani. Gerçekten.
Gelin, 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 gelin. Buraya gelin. Ben alırsam o da düşer. Alıyorum. Hadi benim, kusura bakma. Kusura bakma, ben herkese halimiz için. Lütfen, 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 lütfen. Benimki nerede? Ay tamam, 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 tamam. Benimki nerede? Benimki gitti. Benimki gitti. Merdiveni geri al. Benim merdivenim yok artık. Arkadaşlar benim merdivenim yok. Yapmayın böyle. Yardım, yardım, yardım. Hadi kız, hadi. Tamam. Merdivenim geri geldi. Sorun yok. Tamam, merdivenimiz hiç yoktan geri geldi. Ay, ay, merdivenim gidiyor sürekli. Kız düşür, kız düşürsün. Yapıyorum, ben sana inanıyordum. Bu sefer tamam mı? Bu sefer geçeceğiz. Bu sefer geçeceğiz. Bu sefer geçeceğiz, tamam mı? Şimdi buraya şöyle. Arkadaşlar neden şey yapıyorsunuz, yükleniyorsunuz merdivene? Yüklenmeyin bir merdivene. Arkadaşlar merdivene yüklenmeyin. Merdivene yüklenmeyin. Ayıp. Arkadaşlar merdivene yüklenmeyin. Yüklenmeyin merdivene. Merdivene neden yükleniyorsunuz? Durun bir, durun bir sakin. Relax, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok arkadaşlar. Yapmayın böyle şeyler, yapmayın böyle şeyler. Bir yere geçemedik. Geçip geleceğiz. Tamam, tamam, tamam. Tamam demiyorum bu videoda. Bu videoda tamam demek yasak. Ay ben neden attım merdivenimi? Hadi, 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 hadi durun. İnce dokunuşlarla. Merdiveni düşürmeyin arkadaşlar. Kızı güzel koymuşlar. Şurada koymamamız lazım. Çok karışık oldu. Tamam, geçtim, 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 şaka gibi. Şaka gibi geçtim. Şaka gibi. Ha, yol git, yol git. Yaparsın. Neden siliyorsun? Neden siliyorsunuz? Ben silmiyorum. Ayıp değil mi silmeniz? Silmeyin arkadaşlar bu oyunda merdiveninizi.
Merdivenim yok. Şaka gibi. Merdivenim yok. Merdivenim yok. Ha, merdivenim yok. Ağlayacağım birazdan. Neyse, merdivenleri olanlarla devam ediyoruz. Arkadaşlar silmeyin merdiveninizi. Silmeyin merdiveninizi. Lütfen, lütfen, lütfen. Neden oraya koyuyorsunuz? Merdiveninizi buraya koymayın, buraya koyun. Ay kız geçti. Kadem. O yapacakmış gibi duruyor. Ama yapamadım. Oradan oldu. Tamam, burası birisi yaptı. Benim bu arada merdivenim yok. Merdivenim yok. Merdiven alamıyorum ve merdiven. Ah, merdiven. Merdivenim yok. Merdivenim yok benim. Benim merdivenim yok arkadaşlar. Benim merdivenim yok. Benim merdivenim yok. Ay şaka gibi. Ben hiçbir şey koymayacağım. Hiçbir şey koymadan gideceğiz. Tamam. Tamamdır. Tamam. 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 Burada düşme. Burada düşmemezsin. Düşmeyeceksin zaten. Bunu alın. Bu merdiveni. Bu merdiveni alın, bu merdiveni. Arkadaşlar. Bu merdiveni bir alın. Bir alın bu merdiveni. Bu merdiveni bir alın. Arkadaşlar. Biriniz merdiven koysun. Benim merdivenim yok. Bu ne? Yani ben izlemeyeceğim birisini kız. Ha, aldınız. Biriniz koysun şuraya. Hiçbirinizin merdiveni yok. Kız merdivenlere ne oluyor? Ne oluyor? Herkes şu anda burada çıkma çabalarında. Çıkma çabalarında. Çıkma çabalarında ve ben çıktım. Ve ben çıktım. Huyt, ama benim <laughs> merdivenim yok. Hadi. Hadi. Koyarsınız bir şey. Bir şey koyun. Hiçbirinizin merdiveni yok biliyorum. Çünkü hiçbiriniz koymuyorsunuz. Burada ne yapıyorsunuz? Buraya da gidebilir. Buradan da gidebilir. Burada da var. Nasıl geçtiniz? <laughs> Benim merdivenim yok kız.
Merdivenim yok benim. Benim hemen senin merdivenin var. Koysana şuraya. Hadi. Ama neden siliyorsunuz? Bak ayıp ama. Ayıp. Defiş var şurada. Burada defiş var bakayım. Defiş var. Arkadaşlar. Şuraya merdiven koymak çok mu zor? Benim merdivenim yok. Şuraya koyacaksınız. Bağırıyorum. Çok sinirlendim. Koymuyorlar. Ben gidiyorum. Ben gidebilir miyim böyle? Ben gidiyorum. Ben yakından iflas edeceğim. Ben iflas etmeye gidiyorum gerçekten. Arkadaşlar neden oradan atlıyorsunuz? Yapmayın böyle şeyler. Ben atlayacağım çünkü merdivenim yok. Çünkü merdivenim yok. Ve birileri benden merdiven koymuyor ve koydukları siliyor. O yüzden atlıyoruz ve ne yapıyoruz? Bu sefer güzel oynayacağız. Neden güzel oynayamıyoruz? Bu yüzden. Sabırlı olacağız. Merdiven düştü mü düşmedi mi bakacağız. Bakacağız, buna bakacağız. Bak şimdi buraya tamam mı koyacağız? Tamam. Bunu aldık. Bunu buradan gideceğiz. Bunlar inşallah koyarsa şimdi buradan koyacağız. Tamam, olmadı. Bir daha deneyeceğiz. Sen olmama ihtimalin var mı? Neden olmuyorsun? Ya alamadım. Durun. Olacaktı aslında. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Merdiveni mi bitirdiniz? Yapacağız, yapacağız, yapacağız. Benim merdiveni bitirmeyin. Değil mi? Ben gerçi bitiriyorum ama. Arkadaşlar geçebilirsiniz. Burada merdiven var. Ben tek başıma oynamak istiyorum. Tek başıma ben yaparım. Ama siz merdivene yükleniyorsunuz abi. Hadi, hadi. Arkadaşlar. Tek tek koyalım lütfen, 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 lütfen. Tamam. Geçtik. Tamam, tamam mı? Geçemedik. Neyse. Devam ediyoruz. Siz bir geçin. Lütfen yani. Lütfen geçin. Geçin, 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 geçin.
Tamam mı? Şunu koyduk mu? Tamam mı? Evet. Evet. Arkadaşlarım, lütfen merdivene yüklenmeyin. Koyan koysun, tamam mı? Merdivene yüklenmeyin. Durun bekleyin. Şaka gibi. Şaka gibi, keşke özel sunucuya girseydik. Şaka gibi gerçekten. Benim noktamdan mı yoksa bizde mi? Şüpheli. Şüpheli. Ay var mı zaten şurada merdiven? Ama koyduk. Güzel koyduk. Bir dakika. Ben koyarım. Tamam. Ne öğrendik? Bekleyeceğiz arkadaşlar. Bekleme öğrendik. Tamam. Ben bekleme öğrendim. Şuradan böyle alacağız. Şimdi bak yalnızken yapacağım. Yapamadım. Durun bir daha deneyeceğiz. Bir daha deneyeceğiz. Hiç pes etme yok. Merdivenim bitti. Hemen bitmemiş. Tamam. Bekle. Yüklenme. Merdiven yüklenme. Tamam. Bekleyin. Durun. Koyacağız. Yüklenmeyin be. Yüklenmeyin, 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 yüklenmeyin. Alırım ha. Bekleyin. Ay durmuştu. Durmuştu. Git be, git be. Hala merdivenim var. Şaka gibi, şaka gibi. Ama ben yok. 97 kere kazananlar var. Abi. Bize gelince düşüyor merdiven. Bu ne kadar zor bir şeymiş arkadaşlar. Bazılarınız diyordur çok kolay ama değil. Hele şeyde çok şeyine tutunuyorlar. Neydi onun adı? İşte merdivenine. İlk defa buraya kadar geldik. Ay ben yapmıştım. Neden sildi? Ay.
Ya. <laughs> Şimdi bunu aldık, tamam mı? Yüklenme, merdiven yüklenmeyin arkadaşlar. Tamam, tamam, tamam. Tamam. Ah, buraya kadar geldik. Birisi yapmış hepsini. Çok sağ ol arkadaşlar. Hepsi birisini bize koymuş. Tamam mı? Çok sağ ol. Onu. Ona gerçekten çok sağ ol. Bura çok zor. Oradan işte geçemiyorsun. Buna neden koymadınız? Oraya koymuşsunuz. Oradan şimdi geçmeye çalışıyorlar. Oradan da geçemeyiz. Biz en iyisi merdiven koymak. Bekleyin şimdi. Şimdi durun, bekleyin. Şimdi. Ya gitti merdivenim, gitti. Hadi koyun, yoksa ben koyacağım. Merdivenim gitti. Merdivenim bitti. Bitmiş mi? Bitmemiş. Tamam, iyi. Beni düşüreceksin. Beni düşüreceksin. Hadi. Ay ay. Gidemedim. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Kanalıma abone olup like atmayı, tintine basmayı, yorum yapmayı, istek video atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.